Devrek'te kültür evindeyim. Devrek'in tarihi bu kültür evinde toplanmış. Tarih deyince de akla türküler geliyor. Yanımda bakalım kimler var. Selam abi.
Merhabalar.
İsminiz ne?
Siyami Tığ, müzik öğretmeniyim.
Siyami. Oo, ne güzel.
Evet.
Buralı mısınız?
Evet, Devrekliyim.
Vallahi en çok sevdiğim saz kanun. Bayılırım. Aran nasıl abi kanunla?
Ederim. Çok güzel, çok severim. Kanun ayrı bir tınısı var. Tüm müzik şekillerine eşlik edebilecek.
Tek tek açık açık duyuyorsun değil mi abi?
Evet, rahat duyuyorsun. Her müziğe de uyum sağlayabilen güzel bir çalgı.
Siz?
Merhabalar, Tanju Yağmur ben, müzisyenim.
Merhabalar. Tanju neden darbuka?
Benim babam müzisyen zaten, kendisi Udi. Ufakken verdi işte elime böyle darbukayı.
Niye darbuka verdi eline?
Ya babam fasıllara kendisi giderdi ud çalmaya.
Aha.
Yanında ritim eksikliğini öğrendi. O yüzden bu açıyı da benimle kapatmak istedi.
Ay. Orkestrada her şeyin alternatifi var. Bağlama olmaz, ud olur, kanun olmaz, keman olur.
Kesinlikle.
Ama bu darbuka olmayınca hiçbir şey olmuyor.
Olmaz, olmaz. Kulak eksikliği, kulak ritmi duyacak.
Aynen. Onu duyacaksın, onu sayacaksın. Önemli. Abicim sizi tanıyalım.
Remzi Budak.
Hı hı.
Ben de bağlama çalıyorum.
Maşallah abi, türkülerin ana sazıdır yani bağlama. Her sazın ayrı bir özelliği var.
Katılıyorum.
Aran nasıl bağlamayla abi?
Güzel. Elimizden geldiğince teşekkür ederim.
Seviyorsun değil mi? İnsanın hem enstrüman çalması hem de şarkı söylemesi güzel bir şey.
Artı bir avantajı oluyor mutlaka.
Aynen. Siz peki?
Ben Sait Emir Dursun. Ben de burada elektrik öğretmeni olarak görev yapıyorum.
Elektrik öğretmeni mi?
Aynen. Aynı zamanda da böyle müzik çocukluktan beri hep bir bize ilham verdi bu işte babamızdan gelen bir ilhamla uğraştığımız bir yok.
Aa. Babanız mı?
<laughs> Ben buralı <laughs> ya buralı değilim normalde.
Ha. <laughs> Nerelisiniz?
Gümüşhaneliyim normalde.
Hı hı.
Erzincan Gümüşhane bizim taraflarımız. Burada müziği de hep yan dal olarak kullandık. Yani hayatımızın büyük bölümünde.
Peki bu grubun şefi kim? Şefim o zaman size soralım. Orkestrayı nasıl kurdunuz?
Arkadaşlarımız zaten kendileri profesyonel, işlerinde de iyi ve en önemlisi kültürümüzü sevmek, bunu yaşatmak ve bunları derleme konusunda şu an dernek olarak yaklaşık 58 tane derlenmiş türkümüz var.
Hı hı. Bu yöreye ait.
Tabii bu yöreye ait.
Hı hı.
58 tane türkümüzün derlemesinde başta dernek başkanımız İbrahim Tığ, gazeteci, yazar kendisi. Onun önderliğinde başladı.
Tebrik ederim kendisine, selam yollayalım.
Kendilerine de evet çok teşekkür ediyoruz zaten. Onun başkanlığı biz toplandık.
Ne güzel, ne mutlu.
Emeklerine sağlık. Yani bizi böyle dediniz ya nasıl bir araya geldiniz. İbrahim abinin de bu konuda emeği çok diyelim.
Aslında böyle özel insanların hassasiyetleri olmasıyla böyle güzel şeyler yaşatılıyor. Sizleri tebrik ediyorum.
Ayrıca Halimem türküsü de önceden beri hep Bolu türküsü diye bilinirdi ama bu TRT kaydına da düzeltme oldu. Devrek türküsü oldu.
Aslında sizler şu anda Devrek'in özünü, türkülerini yaşatıyorsunuz.
Evet.
Buradan hepinizi tebrik ediyorum, kutluyorum. Daha nice nice türkülerimiz toparlansın, düzenlensin. Bizler de zevkle söyleyelim, dinleyelim.
Biraz aldım dikmeden, Halimem dallarını bükmeden, Halimem dallarını bükmeden. Bir armağan ver bana, Halimem ben gurbete gitmeden, Halimem ben gurbete gitmeden.
Tombulacık Halimem yar başına gel. Ben gidiyorum Bolu'ya, düş peşime gel. Tombulacık Halimem yar başına gel. Ben gidiyorum Bolu'ya, düş peşime gel. Hadi.
Tütün aldım hendekten, Halimem hekim gelir devrekten, Halimem hekim gelir devrekten. Hekim bilmem ne desin, Halimem yangınımız yürekten, Halimem yangınımız yürekten.
Algın mısın Halimem, baygın mısın gel. Hiç haberin gelmiyor, dargın mısın sen? Algın mısın Halimem, baygın mısın gel. Hiç haberin gelmiyor, dargın mısın sen?
Ocak başında kaldım, Halimem ince fikire daldım, Halimem ince fikire daldım. Kapılar açıldıkça Halimem seni geliyor sandım, Halimem seni geliyor sandım.
Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Tombulacık Halimem, yar başına gel. Ben gidiyorum Bolu'ya, düş peşime gel. Tombulacık Halimem, yar başına gel. Ben gidiyorum Oya düş peşime gel. Bravo.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.